Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ikinci bölüm Survivor çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Nazım ve Eren var arkadaşlar. Ve sürpriz bir konuğumuz var arkadaşlar. Uzun zamandır görmediniz. Konuğumuz, gelebilirsin bura.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ceyhun geldi. O zaman hadi videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Ya Ceyhun'un
Arkadaşlar şimdi ben maden yapayım.
neyse.
Ceyhun sen ne yapacaksın? Ben maden yapacağım.
Odun kastın mı?
Ceyhun niye çıktı?
Ben odun kazmaktan yoruldum.
Allah'ım bir de kapattı. Boş ver, devam.
Evet arkadaşlar, Ceyhun'un bağlantısı kesildi.
Arkadaşlar niye kapattı anlamadım. Arkadaşlar bu arada ikinci kez sesli konuşuyoruz. Maalesef Ersin'in ses tableti bir şeyden dolayı olmuyor.
Evet, sıkıntı var, olmuyor.
Bir şey var, o yüzden olmuyor.
Evet.
Ses gelmiyor, ondan şu an zor konuşuyoruz. Zor yaptık.
Evet.
Sen taş toplarsın.
Tamam, ben taş topladım.
Ben evi
Biri bize sandık yapabilir mi?
Ben yapamam.
sen hemen ben yapıyorum.
Sandık yapabilmiyorum ben.
İçinden bir ses diyor ki bu taşların birinin altında çok güzel bir maden var diyor.
Ben yapacağım.
<coughs> Evet. Şu an ben buradan dümdüz aşağı kazarsam ne olur ki?
Şuraya.
Kazalım. Denemekten zarar gelmez. İnşallah su çıkmaz. Bir maden çıksın ya.
Ben burayı çiçekler ektim. Abi bak nasıl.
Ha, Ceyhun geldi mi?
Hayır Eren, buraya çiçekler ekme. Burası bizim hayvan şeyimiz.
Evet.
Arkadaşlar Ceyhun'un galiba bağlantısı koptu.
Evet, bağlantısı kopmuştu.
Haberiniz olsun.
Hadi Ceyhun gir sen oyuna yine.
Ben onları hayvanlara yapıyorum.
Ersin.
Eren hayvana çiçek mi? Efendim.
Bir dakika şöyle.
Şu an videoda mıyız?
Hı hı.
Abi ben hayvan...
Tamam.
Abi koyun ne yer?
Koyun.
Evet.
Koyun süt yer Eren.
Süt. Abi ne yer?
Süt mü? Koyun nasıl süt yiyor lan? Süt içmiyor mu?
Erenciğim koyun. Aa, redstone çıktı.
Bana bir tane yün versenize be ya.
Tamam al.
Arkadaşlar bir tane burada delik var da biri bana demir kazma atabilir mi?
Al. Ceyhun yatak var. Ama nasıl?
<coughs>
Tavuk olan var mı? Tavuk buldunuz mu?
Aga bize demir kazma lazım. Hem de acilen.
Arkadaşlar.
Evet, seni dinliyorlar kanki.
İşte karşınızda yataklar.
Evet.
4 tane yatak yaptım kendime. Lan yatağımı birisi aldı.
Şöyle
Yatağımı verin.
şöyle çık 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 çık.
Aa, ben almış.
Bende değil.
Biri bana demir kazma yapabilir mi?
Lan bende değil.
Ya da demiri olan var mı?
Yatağımı ver Eren. Eren yatağımı ver.
Bende değil.
Tamam.
Eren'de.
Veriyorum.
Arkadaşlar bu arada demir
Eren'de bende değil.
Ben de
Kaç
sıkıntımız var.
Eren'de.
tane hemen hayvan almamız lazım. Lan.
Kanki.
Ben yatıyorum.
Gel.
Gelin lan buraya.
Oğlum ne kadar var da?
Gelin lan buraya.
Amma kazmışım.
Anam. Bi bi bi.
Eksi 57'ye kadar gelmişiz.
Aa abi ben kömür buldum.
Biri demir bulabilir mi?
Yağmur yağıyor.
Demir lazım. Biri demir bulsun bana.
Abi ben kömür buldum.
Bende demir var.
Kaç tane?
Haberin olsun. Bakayım ama ısıtmadım. 26 tane var.
Yok artık, o kadar nasıl buldum be? Işınlıyorum seni, atsana bana.
Aga ben sana dedim ya. Bak sen geçerken demirleri almıyorsun. Ben onların hepsini aldım. Bu kadar oldu. Şöyle yap.
Tamam, ışınladım seni. Kanka o demirleri bana atsana, ben ısıtayım onları.
Lan fırına koymuştum. Ya fırındaydı.
Olan var mı taşı?
Fırında.
E nasıl gitti sen şimdi ışınlandın?
Almayın ha.
He doğru, konum vardı.
Eren alma.
Al. Almıyorum. Almışım lan.
Aa evdeymiş.
Ben koydum.
Koşun koş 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 koş. Hepsini hemen çalalım.
Ne?
O
Ersin.
Yatak değil.
kitaplıkları nasıl buldunuz siz? O kitapları?
Ben koydum. Bir tane köylü vardı ondan.
Yaratıcıdan mı aldın? Doğru söyle. Ha ondan mı?
Yok lan.
Tamam.
Bir tane gezer vardı ya gezer. Bir tane köylü. İsmini unuttum lan.
Ersin.
Hı hı.
Ondan buldum. Lamaların iplerini aldım.
Lama. Hangi lama bizim mama?
Ya
Eren çok esprici. Kankacığım 3 tane lazım.
Arkadaşlara söyledin mi?
bak var ya.
Kankacığım 3 tane lazım be. Böyle bir şey mi var be?
Ersin.
Efendim.
Arkadaşlara söyledin mi?
He.
Şey arka planı.
Ya her şey var.
Arkadaşlar bundan sonra videolarda arka plan da gelecek. Nazım hadi bay bay, ben aldım ihtiyacım kadar. Şimdi bunlarla kazma yapalım bir tane.
Tamam.
Odununuz var mı? Benim odunlarım sandığa bitti. Sandık ve sandığa bitti.
Ben niye kendime kazma yapmıyorum be? Çubuğum yok, ne yapayım?
Yapmıyorum.
Bunlar ne? Bu çiçekleri kim ekti buraya? Koyun gelmiş.
Ya şey bulamıyorum,
Ben. Güzel duruyor.
az önce redstone'u buldum ya. Ana kömür.
Eren. Lan Eren. Eren ya bu kaçıyordu. Eren açma burayı, açma.
Domuz vardı, onu getiriyordum. Nazım abi.
Yok getirme getirme. Ha.
Koyunlar ne yer?
Ha.
Koyunlar ne yer diyor.
Oyunlar ot mu?
Kanka kömür damarı.
Ot mu?
Bu bayağı bir kömürümüz var şu an.
O çiçeklere bak.
Bir dakika Ceyhun, ben sana şey vermedim değil mi? Meşale. Birkaç tane verdim. Al Ceyhun, şuraya at.
Meşale.
İki tane.
Yürü.
Sol elini alabiliyorsun. Sol elini. Koy onları.
Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu.
Tamam. Böyle etrafta madende gezirken oluyor.
Aa, elinde gezdirince de ışık geliyor.
Tavuk gören var mı?
Dedim ya.
Bir şey diyeceğim. Şu an bize kaç tane kömürümüz vardır sence?
Bir sürü vardır.
56.
56 mı? Yüksel.
Abimin yanına bakacağım bir.
100 mü? Ya Nazım'dakileri de sayarsak 56 da bende şu an 57 tane var.
Abi selamun aleyküm.
Oğlum çok yaklaşmışım ya.
56 idi, ben direkt bir tane kömür buldum ama.
Ben çok büyük bir maden buldum.
Vay, ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar su çok iyi ya.
Eren çık.
Gerçekten inanmıyor musun? Hop altın.
Işından bari.
Oğlum herkes uyusun ya.
Bir tane.
Gece oldu.
Nazım? Aga.
Lan o demir.
Eren sen kal. Oğlum.
Oo!
No, çok redstone. Redstone buldum. Abi.
Lav buldum. Lav, lav.
Lan bu kim?
Elmas.
Lan Eren.
Abi.
Elmas.
Eren.
Ana.
Lan Ersin değil mi lan bu?
Abi ben de şunu buldum.
Ersin aynı maden. Lan Ersin aynı madeni bulmuşuz.
Yok oğlum, o ben değilim, o Eren.
Ersin gel buraya doğru gel.
Biz de aynı madendeyiz. Ben sen maden buldum deyince direkt ışınlandım.
Ersin. Ersin.
Heh.
He.
Tırmanmak var mı?
Allah burada lav var.
Işınlanıyorum birinize.
Tırmanmak var mı?
Abi ben şundan buldum.
Yani ciddi bir durumda evet.
Var var.
Ha. Ana.
Ciddi değilse ışınlanmıyor.
Anladım.
Yani çok kullanmayın da.
Arkadaşlar maden buldum.
Geri geri geri.
Oğlum o zaten... Bir dakika.
Tamam.
Aga bu bizim bulduğumuz maden. Önceki dünyada.
Evet aynısı.
Evet.
Evet. Oğlum burada %100 bir yerde elmas olmalı aga.
Neredeyse. Elmas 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 elmas. Bir tane elmas buldum.
Geleyim mi yanınıza?
Demir.
Yes.
Demir. Altın. Altın.
İstersen.
Abi altın.
Ya oğlum ben niye elmas bulamıyorum?
Ya şunlara ya. Bir şey yapsanıza.
Oğlum o altın.
Altın buldum.
Cem bir dakika, seni operatör yaptı.
Ersin, operatör.
Al.
Bilmiyorum dur ışınlıyorum ben.
Arkadaşlar.
Işınlar gel. Gel. Cem bir çık. Heh.
Beni biri üfleyecek.
Peki altını alıyorum.
Oğlum elmas bulamıyorum ya.
Oğlum ama bir şey diyeceğim.
20 tane.
Ya benim demir kazmam yok.
20 tane altın falan buldum.
Demir kazmam yok benim.
Demir. Crafting'in var mı?
Yaparım.
Olamaz.
Ne?
Aldım. Yaptım. Ya Allah'ım ben hepsini görmüştüm bu arada. Ben alacaktım ya.
Aa. Aa.
Lan çık. Ya çık. Allah pardon.
Abicim beni niye lava içiyorsunuz?
Ya Nazlı.
Abicim ben ne bulmuştum, haberin var mı senin?
Bak şey yap. Yapsana bana.
Ya lav lav ya.
Altın. Altın buldum ben, altın
Bir dakika.
Nazlı.
altın.
Bana da yap.
Bir dakika dur. Tamam yapıyorum.
Nazım abi sen orada dur. Ben altın
Oyunum dondu.
Orada bu altını ben buldum.
bulmuştum.
Bu altın benim Ersin. Bu altını ben buldum. Ben alacağım.
Lan bir yürü.
Bu Kayı Ersin mi
<laughs>
Altını ben alacağım.
Kayı? Lan ne oluyor?
Ersin git, bu altın benim ya. Oh!
Lan Ersin bak. Ersin çocuk aldı.
Oğlum Nazım aldı, Nazım çaldı.
Ya. Öyle olsun lan Ersin. Senin kadar bir...
Oğlum sana yardım ediyorum ben, sana iyilik.
Ya Eren aldı. Eren ver kazmayı Eren.
Ya Eren. Kazmayı ver.
Kazma. He.
Eren çocuk kazmasını niye çalıyor?
Ver o.
Veriyorum, al.
Aha altın buldum, hadi bakayım.
Ersin öyle olsun lan.
Altın buldum.
Oğlum ben almadım, Nazım'da.
Altınımı aldım.
Nazım'da altın, ben kazdım sana.
Gel. Bana bir tane altın gelmiş al.
Onu ben Ceyhun'a kazdım.
İki tane var.
Aa, altın aldım.
Ya Eren'e geldi o da Allah'ım. Galiba. Eren o kazmayla
Ben niye elmas bulamıyorum? Benim günahım ne?
Bilmem. Arkadaşlar abimin günahı var.
Yere gitmem lazım.
Altın var, altın.
Nerede elmas çıkıyor? Şu eksi. Buralar.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiriyoruz.
Yani eksi değil de
Aha elmas buldum. Elmas. Elmas.
Altın buldum ben de.
Aa bir tane daha elmas. Sakın ışınlanmayın. Vallahi çok pis kızarım. Vallahi kızarım.
Ersin sen de benim altınımı aldın ama.
Allah'ıma ben almadım. Vallahi ben almadım.
Bende altın var Ceyhun abi.
Ersin sen kırdın oğlum. Ben sana geri
Yanımda altın var benim.
Arkadaşlar şu an kaç tane altınınız var sizin?
Ben iki tane buldum.
Ay elmas. Altın diyorum, elmas.
Ben de demir.
Ceyhun abi. Gel senin mutlu olacağın bir yere götüreceğim, gel.
Efendim?
Aga.
Yok yok.
Altın buldum.
Nazım.
Bravo.
Nazım acilen gel. Hani ben sana bulmuştum ya bir videoda. Yarısı elmas yarısı su. Oğlum şu an okyanus buldum be.
Işınlandım. Neredeyim lan ben? Aga bu ne? Aa, lapis alalım. Büyüde işle. Vermiyorlar.
Oğlum elmas bulursan.
Büyü masası yapacağım ben.
Ceyhun senin kaç elmasın var?
Oğlum buralarda ihtimal çıkabiliyoruz.
Yok. Çaldınız.
Azıcık aşağı atmamız lazım.
İkiniz de çaldınız. Ersin sen benim altınımı kırdın. Nazım sen de benim elmasımı kırdın. İkisini de ben görmüştüm. Ben alacaktım. İkiniz aldınız.
Ya Ceyhun abi bana ışınlansaydın ben de altın vardı. Altın bulmuştum ben.
O Eren'e bak. Eren baba yiğite bak sen.
Doğru diyor çocuk ya.
Bir de altın vardı.
Aga bir şey diyeceğim. Bakayım mı bende kaç tane altın var?
Al bir tane de demir buldum.
Altın isteyen var mı? Ben çok sevmiyorum altın. Canı çok az.
Ne?
Arkadaşlar bu arada oyunu bitireceğiz, haberiniz olsun.
Abicim ben burada demir buldum. Demir bak.
Tamam Eren.
Aha altın. Atla. Allah ölüyordum be.
Abi şuna bak.
Onları ben kazdım Eren.
Abi onları bana verir misin?
Al.
Bende yok.
Al. Nazım'da var zaten. Oğlum amacımız oyunu bitirmek. Kavga yapmayalım ya.
Hı hı.
Ben buradan atlarsam adım Baba Yiğit. Oh.
He.
Eren. Ne yapıyorsun?
Aa! Oh.
Arkadaşlar hadi gelin videoyu bitiriyoruz. Işınlanın.
Bekle.
Hadi.
Ben zaten Ersin Baba Pro'nun yanındayım.
Ama ben daha yeni gelmiştim. Ben elması buldum bu arada. Bir tane daha elmas buldum. Işınlandım Ersin. Hadi bitirek.
Tamam.
Benim demirlerimi kimseye vermem.
Evet hadi. Işınlanın. Yoksa ben ışınlayacağım. Evet.
Peki.
Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Star Ersin'de kalın.